Herkese merhabalar. Bugün 10 Mart 2021 ve yanımda bugün Volkswagen Touran var. Neredeyim? Beykoz Kavacık civarındayım. Gürbaşlar Ford bayisine de çok teşekkür ederim. Touran'ı bize tahsis ettikleri için. Hep beraber hadi gelin Volkswagen Touran'a bakmaya başlayalım. Şöyle de bize selam çaksın. Ama öncesinde videoya başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve Instagram adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle Touran'la ilgili daha çok videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hep beraber Volkswagen Touran'a bakmaya başlıyoruz. Bu arada bu makyajlı versiyonu ve daha önce Türkiye'de hiç incelenmemiş bir araç. Makyajlı versiyon olarak haberiniz olsun. Bunu da bir dipnot olarak söylemek istedim. Touran incelememize başlıyoruz. Böyle bir anahtarı mevcut Volkswagen Touran'ın. Volkswagen Touran aslında tanıdık bir araç. Özellikle benim kanalım için bir tanıdık bir araç. Kanalda incelememiz var. 2004 modeliyle, yani bunun makyajsız versiyonuyla, ilk nesil makyajsızıyla. Bu da makyajlısı. İşin ilginç yanı makyajlı versiyonu, yani bu kasayı 2007-2010 arasında satışta olan kasayı ülkemizde hiçbir YouTube kanalı incelememiş. Bana da denk gelmesi gayet güzel oldu. Yani TR'de ilk ve atana kadar eğer başka bir incelemezse tek bir inceleme olacak. Bu arabamız 1.4 140 beygir TSI motor taşıyor. Haricinde ise ön arka park sensörü bulunuyor ve bu araba makyajlı kasa. Makyajlı kasada ön tarafımız birazcık Golf'e, Jetta'ya benziyor. Haricinde bu araç ile ilgili ön yargılarınız şundan dolayı olabilir. Touran Türkiye piyasasında çok fazlası başarılı olan bir araç değil. Neredeyse bak kokpiti Caddy ile aynı denilecek derecede. Gösterge VAG grubunun klasik araçlarından olan işte Jetta'nın, Golf'ün, Passat'ın kadranı. Direksiyon hakeza öyle. Vites topuzu öyle. Her yeri genellikle ortak parça. Golf ve Caddy ile ağırlıklı olmak üzere ortak parçalar taşıyor bu Touran.
Gel gelelim aracın Volkswagen için önemine. Volkswagen 2007 yılında makyajlı Touran'ı tanıtıp ve satışa çıkardıktan sonra Volkswagen'in Park Assist özelliğini kullandığı, Park Assist 1 var bu araçta. Kullandığı ilk Volkswagen modeli. Yani aslında otomatik park sistemini Volkswagen Touran'da deneme amaçlı sunmuş diyebiliriz. Araç belli bir hızda bastığınız zaman tuşa kendi kendini park edebiliyor. Siz sadece gaz ve freni komuta ediyorsunuz. Araç size belli bir konum ve belli talimatlar veriyor. O belli talimatlar doğrultusunda sizler de aracı park ediyorsunuz. Haricinde burada herhalde çocuk kilidimiz aktif. Şöyle aracımızın arka kapısını bir arka tarafını göstereyim. Bu araba genişçe bir araba. Yani segmentinde en iddialılarından biri. Segmentin ne derseniz onu da hemen belirteyim. Renault Scenic. İşte şimdiki günümüzün Dacia Lodgy'si var. Haricinde Peugeot 3008'in ilk neslini kısmen sayabiliriz. MPV ruhlu olduğu için birazcık. Böyle bir araç. 5 koltuklu, 7 koltuklu versiyonları da var. 7 koltuklu versiyonu değil ama bu araç. Bu araç 5 koltuklu. Birazcık sert kapat. Bak. Makyajın içerdiği yerleri söylüyorum. Tekrar bir söylemiş olayım. Direksiyon. Haricinde ön taraf tampon far grubu değişmiş aracımızın. Ve gelelim aracın arka stopları da değişmiş. Bence bu stoplar çok daha şık duruyor. Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Haricinde şöyle farlarımızı açalım. Şu asistanın sesini falan çok seviyorum ben. Özel yani. Kaliteli. Şöyle göstereyim. Yani Touran'a bindiğiniz zaman kendinizi, yani ben şahsen öyle hissediyorum. Bir aile babası edası veriyor bana. Böyle. Yani ben de Touran şöyle bir anısı var. Onu söyleyeyim. Benim 2010 yılını ya da 2011 yılında dedemin aldığı araç neticesinde ben Touran'a vurulmuş bir insanım. Hala da öyleyim. Touran sevgisi bende bitmiyor. Aha, anahtarını da tekrar göstereyim yeri gelmişken, elime gelmişken. <laughs> Aracın üzerinde şu anda Goodyear lastikler var ve 16 inç jantlar var. Bu şekilde 205 55 R16 ama bir önceki yani makyajsız kasanın Comfort Line'ında ve bizim ilk incelediğimiz gri Touran'da da linkini sağ üst köşeye bırakacağım. O aracın da ve diğer Comfortline Touran'larda benim sevmediğim itici duran jant kapakları vardı. 16 inç burada çelik jant olması bayağı tatmin etti beni açıkçası şu anda. Bu arabada tek eksik, aradığım bir eksik sunroof. Sunroof olsaymış aracımızda şöyle çok daha güzel olur idi.
Bagajımızı ben nereden denk getiremedim. Şöyle bir bagaj havuzu var araç üzerinde. Şöyle altta da stepnemiz var. Şöyle lastik tamir kiti, stepne falan. Bagajımız baya baya geniş. Hani bagaj anlamında Touran'ı alırken rahat olabilirsiniz. Ben şahsen yani şimdi parça anlamında bir tedirginliğim yok. Parça anlamında zaten tedirginliğiniz olmasın. Sebebi ise Touran parça anlamında pek çok arabayla ortak abi. Volkswagen'in. Kedisinden tut, Golf'üne tut, Jetta'ya tut. Abi 1.4 140 beygirlik hangi araç var? Golf var, Jetta var. 1.9 Kedi var. Nihayetinde çok satmış ülkemizde ve satmaya devam eden. İkinci elde de tutulan bir araba 1.9 Kedi. 1.9 motorunu aldım mı aslında 1.9 otomobil ruhsatlı Kedi almış gibi rahat olabilirsiniz. O derece. Burada aydınlatmamız ve bir tane soket girişimiz var. Burada da alanımız mevcut. Burada da bir alanımız mevcut. Burada da çok yüksek bir ihtimalle lastik tamir kiti ile ilgili bazı şeyler vardır ya da ufak malzemeler. Burada kancalarımız var. Hani her ne kadar binek bir araç olsa da kanca konulmuş. Burada da reflektör ile ilgili kısmımız mevcut. Şöyle araç bence toparlak, güzel, şık bir şey duruyor. Haricinde aracımızda ne var? 4 cam otomatik var. Bu tarafta artık bir şey mi var? Çözemedim o tarafı. Çocuk kilidi açık herhalde o tarafın. 4 cam otomatiği var. Aracın arka kısmına oturmayacağım. Çünkü bir önceki kasada oturmuştum makyajsızda ve oradaki yorumum yine aynı. Bence başarılı abi. Benim boyumda olan biri için başarılı. Şuralarda şurada bir kemer şeyi var. Geliyor. Üçüncü koltuğun, orta koltuğun. Bu arada raylı bir sistem. 3 koltukta çekip ileri geri ittirebiliyorsunuz. Servis sehpamız bulunuyor. Altta cepliğimiz bulunuyor. İki tarafta da 12 wattlık soket ve haricinde şurada da bir bardaklığımız bulunuyor. Bu zaten Avrupa'da büyük bir ihtimalle en çok Türklere satmışlardır diye düşünüyorum. Isofix desteği de var. Şimdi ben kaç tane böyle aile arabası arayan abilerim varsa hepsine önermişimdir Touran'ı. Hepsi de almamıştır. <laughs> O da ayrı bir mevzu. Şöyle cihazlarımızı yan tarafa atıp aracın iç kısmına geçelim ama öncesinde burada bir reflektörümüz var. Benzin depo kapağımız buradan açılıyor. İçerisi geniş. Şuralar halı, plastik değil. 4 cam otomatiğin olduğunu söyledim. Isıtmalı ayna. Bu yine makyajsız kasadaki aynanın aynısı, ta kendisi. Bu bir de B7 kasa Passat'lardaki aynalar var. Bence onlar çok daha şık duruyor. Çok daha ciks duruyor. Kokpitimize bu şekilde. Kokpitteki fark, araçta dijital klima var abi. Haricinde şu bir önceki kasa 2015-2020 arası kedilerde olan ekran mevcut.
Welcome to Volkswagen. Bu arada o aracı da test edeceğiz. Rahat olun. Şöyle dokunmatik ekran. Bir ara bir kedi de test edelim. Torpidomuz kilitli olduğu zaman anahtarla açılıyor. Soğutmalı torpidosu var. Dijital kliması var. Yine kedideki gibi buraya kapaklı. Haricinde burada bayağı kapaklı 3 tane alan var. Abi Volkswagen Touran'da bir önceki videoda dedim mi demedim mi bilmiyorum. O bayağı uzun bir video oldu. Çünkü o video biraz da vlog şeklinde oldu. Sakarya'ya gitmiştim o araç için. Şurada bir göz bulunuyor. Maksimum 1,5 kilogram. Burada da yine aynı göz bulunuyor. Mesela bu gözleri net olarak göstermemiştim orada. Koltuklarımız yine raylı sistem. Koltuğun burada şu şekil oturma pozisyonuna sahipsiniz. Haricinde şu tarafa gelelim birazcık. Tabii ki yıl 2007 olduğu için elektronik park freni yok. 2 adet bardaklığımız mevcut ve şurada bir kol dayanağımız mevcut. Şöyle yine eski klasik bak grubundaki araçların kol dayanağı nasıl açılıyor. Bu arabada çift kavrama DSG şanzıman var, 7 ileri. ESP kapama tuşu. Şu tuş ne diye sorarsanız işte bu tuştan dolayı bu kasa çok önemli. Volkswagen markası için. Volkswagen'de ilk park assist özelliği kullanılan model Volkswagen Touran abi. Onu burada göstermiş olayım. Bunu burada gösterebilme şansımız çok çok zor. Ama inşallah bir başka zaman gösteririz. Onu ben not alacağım. Park sensörünü kapama ve haricinde bu da başka bir özellik ama ne W onu hatırlamıyorum. Burada ayarlarımızı, far yükseklik ayarlarımızı yapabiliyoruz. Birazcık da şu normalde şu direksiyonlu tuşlar olması gerekiyor ama yok. Klimamız dijital. Şöyle. Gösterge kısmımız değişmemiş abi. Makyajsızla aynı. Benim sevdiğim bir tip zaten bu gösterge. Yani ben bu Touran'ı tercih eder miyim? Tercih ederim. Şu direksiyondaki tuşlar ve makyajının asıl aynası gelse ben bu aracı tercih ederim abi. Haricinde Volkswagen'in çok ama çok önemli bir özelliği 10 adet airbag olması. 10 adet airbag var bu arabalarda normalde. Bunda öyle mi? 2, 4, 6, 2 ön. A direkleri 6. 4. Yanlar 6. Koltuklar 8. Arka direkler var. C sütunu 10. 2 adet de airbag orada var. 10. 10 adet airbag'imiz mevcut abi aracımızda. Haricinde ise motoru göstereceğim. Motor kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi ise motor kısmına geçiş yapalım. Aracı da orada ufaktan bir çalıştırırız. Sesini de duymuş olursunuz. Bana şahsen hafif bir şey geldi. Birazcık yüksek geldi sesi. Benzinli bir araç bu. Birazcık beni üzdü orada bir tık. Kilometresi de bu arada Türkiye'deki en düşük ilanlardaki araçlardan biri. 35 binde gördüm, 50 binde gördüm ama bu harbiden 130 bin, 135 bin. Çok fazla da değil, çok az da değil. Orta tam olması gerektiği gibi deri direksiyonu. Şu A sütundaki kelebek camlar da güzel. Hani o zamanki dediğimle aynı aşağı yukarı. Öyle çok da kötü değil, çok da iyi değil. Bence güzel. Bakalım şimdi ise motoru çalıştıralım ve size motor ve yakıt tüketiminden bahsedeyim. Touran'ı şimdi bir çalıştıralım. Bismillah, ilk kez çalıştırdığım Touran olacak. Bu 1.4 TSI 140'lık 7 ileri DSG. Şöyle de motor bölümünü de göstereyim. Bu arada benim de takıldığım noktalardan biri amortisörlü kaput ve amortisörlü kaput da burada varmış. Gayet güzel. Bunun kapak kısmı eski nesil 2009 olduğu için normaldir. Bu motor yine bu kasada 2020 kasasında da yeni kasasında da 150'liğe geliyor olması lazım. Hatta 1,5 litre 150'lik olarak geliyor olması lazım. Onun da bilgisini vermiş olayım. Aracımızın motoru bu. Motor hafiften sesli çalışıyor gibi geldi bana o zaman. Arabanın gelince o. Ama şey değil yani, öyle iğrenç bir sesi yok. Bak. Öyle çok çok iğrenç bir sesi yok. Onu da belirtmiş olayım. Yakıtları da 8, 9, 10 litrelerde benzinli. 140'lık birazcık fazla yakıyor. Onu da belirtmiş olayım. Ve size şuraya bir yere kadar alabileceğimi söylediler aracı. Madem çalıştırdık ve alalım oraya kadar da hani zahmet etme dediler. Ama dedim ki ben zahmet edebilirim. Benim açımdan herhangi bir problem teşkil etmiyor dedim. Şöyle aracı alalım. Şöyle ufaktan. Şöyle 1.4 TSI Volkswagen Touran. Şöyle park sensörünü deneyelim. Bir de geriye alalım. Şöyle yapalım. Herhalde gözleri dolu. Ondan dolayı galiba.
He bak, bu arada burada gösteriyor. Onu da belirtmiş olayım. Şu şekil abi aracımız. Bu şekil. Şöyle alalım. Ufak da bir test yapmış olduk aslında. Touran'ın yanına şimdi ise Touran'la test sürüşüne çıkacağız. Şöyle bir Touran'ı sürelim, deneyimleyelim. Ben oldukça heyecanlıyım. Umarım sizler için gayet kaliteli, güzel bir test sürüşü ve inceleme içeriği olmuş olur. Şimdi Touran'la test sürüşüne başladık. Arabamızda 6 ileri DSG şanzıman var arkadaşlar. Şöyle yapayım da yolu net olarak göreyim. Güneş de vuruyor. O yüzden vallahi DSG'li ilk kez bir araba kullanıyorum kendim böyle test sürüşü olarak. Şöyle ufaktan basalım. Ufak ufak trim sesleri geliyor ama arkadaşlar araç 2009 model. Yani 135 binde, 136 binde bir araç hatta. Hani gelir. Benim mesela 16 yıl, 17 yıllık 2004 model araç Touran, dedemin aracı. Önlerden ses geliyor. Araba 17 yıllık araba normaldir yani. Araba atıyorum fazla kaza yapmasa bile, hatası boyasız olsa bile, şaselerde işlem olmasa bile ses yapar. Bu arada bu arabanın Volkswagen için bir önemi var. Bir önem arz ediyor. Ciddi anlamda bir önem arz ediyor. Araç 2002 yılında tanıtılıyor Almanya'da ve bu arabayı bir Türk ailenin isminden alıyor. Touran olarak. Touran Motors var. Ali ve Mehmet Turan. Mehmet'ti galiba biri de Ali kesin de diğerinin ismini hatırlamıyorum. İki kardeş ya da baba oğul, hikayenin olayını tam hatırlamıyorum. Tasarlıyorlar. Hani bir 5 kişilik bir ailenin alabileceği, 5 kişilik bir ailenin rahatlıkla kullanabileceği bir araç tasarlamak istiyorlar. Ve uygun fiyatlı olmasını istiyorlar. Ve bunun da Volkswagen tarafından tasarlandığı öğrenilince ismini Touran konuluyor. Hatta Touran isminin telif hakkı bir adet Touareg ve 2 adet Touran'la artı bir miktar para, yani Holoska artı bir miktar para gibi bir pazarlık yapılıyor Turan ailesiyle birlikte. Ve onun da fotoğrafı var. Turan ailesiyle çekilen fotoğraf var. Valla abi Touran MK5 kasa Golf'ün platformunu taşıyor. Hani kediyle aynı gibi düşünülse de kediyle aynı değil abi bu araba. Otomobil ruhsatlı en başta. Şimdi bayılmasın diye ufaktan bir basalım.
Hani araba otomobil ruhsatlı ve MK5 kasa Golf'ün platformunu taşıyor. Araba çok güzel bir araba. Hani konfor anlamında, kullanım anlamında zaten insanlar görünce gurbetçi aracı diyorlar. Almanya'da en çok satan MPV, Avrupa'da en çok satan MPV'lerden biri. Hatta Avrupa'da şu anda 3. neslini görüyor. Arkamız boş galiba. Bu arada bu araba 2007 yılında makyaj geçiriyor. Makyajlı versiyonu Türkiye'de ilk ve tek video şu ana kadar. Araçta park assist özelliği var. Park assist 1 kullanılıyor burada ve Volkswagen burada ilk kez bu arabada kullanıyor. Bu da Volkswagen için Touran önemli bir araç olduğunu belirtiyor aslında. Ve keşke aynalarda makyajlı kasanın Avrupa'dakilerin çoğunun aynası gibi olsaymış, B7 kasa Passat'ın aynası gibi olsaymış bayağı şık dururmuş. Onlar da çok tatlı duruyor çünkü araç üzerinde. Ve bu arada ikinci nesli de bayağı şık duruyor ama ülkemizde yok. Var ama gümrük çıkışlı, yani distribütör çıkışlı değil. Ve ülkemizde de nadir bulunan kilometrelerde, hani var 50 binde 60 binde falan. Ama bu da makyajlı kasanın nadir bulunabilecek temizlikte olan araç. Biz böyle yavaş gidiyoruz ama ben bilmediğim için aralardan araba insan falan fırlamasın diye yavaş gidiyorum abi. Haberin olsun. Hani amacım Touran'la daha fazla test yapabilmek falan değil abi, yanlış anlama.
Yok yok, sıkıntı.
Lütfen. Aracımız 1.4 TSI 140 beygir. Bunun 170'likleri de var, 160'lıkları da var. Ülkemizde 2.0 140 dizelleri de var. Sportline kedilerde olan motor da var. Yani ben Touran'da 10 airbag var ve araba güvenilir bir araba ve Euro NCAP'te 5 yıldız almış bir araç. Araba güven veriyor ya. Şimdi bir kedi de olmak var, bir de bunda olmak var. Vallahi ben bunda olmayı tercih ederim. Bunda yolculuk yapmayı tercih ederim. Araç bayağı güvenilir bir araç. Güvenlik ön planda tutuyor bu araba. Bu yollar da güzelmiş ya. Ben böyle yollar arıyordum abi, biliyor musun? Buranın ben konumunu alayım video bitiminde. Testler için böyle bir yol arıyorum açıkçası. Böyle ormanlık, güzel, sakin. Hoşuma gitti yani. Sizler de arkadaşlar, bir tane Touran'ımız var, 2004 model. Dizel manuel. Onun da videosu var da test videosu ya da POV videosu isterseniz çekebiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle.
Bu araba güzel araba ya. Güven veriyor. Yol tutuşu falan da güzel. Viraj tepkileri de bayağı iyi. Biz tabii yolu ortalayarak gidiyoruz ama araba bayağı iyi. Yakıtları da birazcık dizele göre bir tık yüksek. Onu da hoş görün. Sıkıntı yok yani. 8,5-9'larda gidiyor. Tabii ki basarsanız 10-10,5'ları da çıkar ortalama yakıt tüketimi. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ford Gürbaşlar'a da çok teşekkür ederim ikinci el bölümüne. Aracı onlar tahsis ettiler çünkü. O yüzden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah bir başka videoda yine böyle test artı inceleme yapmak dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.